Merhabalar, Zorlu Enerji ile başlıyoruz bu akşam. Ee, Zorlu Enerji de çok hızlı bir hareketle iki seksen iki doksanlara gitti. iki doksanlardan da satış haliyle bir düzeltmeye girdi. Şimdi önce bir seviyelere bakalım. Tamamladığı bir seviye geçti. Şu bir seksen sekiz mi orası? Bir dakika şöyle bir bakayım. bir seksen altı seviyesi var. Bir düzelteyim biraz. Evet, bir seksen altı tamamladığı bir seviye. Diğer seviye şurada iki yirmi diyelim. Onu da onu da gösterdim. Bu iki seviyeyi kırdı. Ee, şunu da bir sekiz yapalım da üstel. O neredeymiş? Bir tane de yirmi. Onu da bir görelim. Şimdi şurada bir büyük çanak tamamlamış aslına bakarsanız. Bugüne kadar krizde de bir şöyle biraz bir paralel kanal hareketi yapmış. Onu da bir oturtalım. Onu da kırmış. Şunu alırsam. Şöyle bir paralel kanal hareketiyle gelmiş. Ee, yukarı kırmış. Kırdığı zaman şuradaki şöyle gördüğünüz büyük çanağı tamamlamış. Artık bir kulba gitmiş. Tabi ondan sonra da bir yani çok sert yükseliş. Bu sert yükseliş, yükselişten sonra da e, bir düzeltme geliyor. Şimdi bu düzeltmede destek neresi? Şimdi sekizin üstünde bir tutunmaya çalışıyor kağıt. Şöyle biraz büyüteyim. Yani benim gördüğüm o sekizin üstünde. Çünkü salmış aşağı iki otuzlara ama orada bir tepki alımı gelmiş belli ki. Hatta şöyle biraz daha büyüteyim. Görülsün. Şimdi bu tepki alımı gelirken de e, yani şu içi boş yeşil mumu böyle aşağıya doğru değil de, yani aşağıdan yukarı değil de böyle çok yukarıda yapmış. Yani kuyruğu böyle aşağı bırakmış. Bu iyi bir şey. Bir taraftan e, satıcıların çok istekli olmadığını yorumlayabiliriz. Hani tamam, aradaki denge öyle çok şey değil, çok açık değil. Ama yine de e, kötü bir şey değil. Yani tam mesela şu e, Mum aşağıda olsa, yani kuyruğu yukarıda olsaydı mumun, bu bize şunu anlatırdı. E, abi buradan yukarıdaki fiyatı vermiyorlar bunu derdik. Yani nerede derdik? Atıyorum şurada olsaydı iki kırk beş derdik. Bugün bu seviyeyi iki elli dört diyoruz. Yani dolayısıyla mumun böyle olması güzel bir şey. E, şimdi desteği sekiz gün iki kırk üçte üstünde kalmaya çalışıyor gibi bir görüntü olmuş. Şu mumdan yapıyorum yorumu. Bugünkü hafta sonunu getiren mum. Onun altı, bakın bunun altına giderse aslında şuradaki şey de çok güzel yerdeymiş. Eski kırdığı ve destek haline getiririm bakalım o çizgi. Orada da bir iki yirmi var. Şimdi oradan kırarsa pushback diyoruz biz buna. Yani pushback demek şuradaki belki de hani şuradaki kanalın içine düşmesinden bahsederiz kırarsa. Ama burada tabii nereye kadar geleceğini görmek lazım. Çünkü bir de yirmi gün var. Ee, o da iki on dörtte Zoren'i tutabilecek. Onun da üstünde bir çünkü hareket verebilir. yirmi günün etrafında da bir hareket verebilir. Dikkat ederseniz Zoren e, şöyle bir grafiği şunu kaldırıyorum. E, daha iyi görülmesi açısından grafiğin. Şunun da bir rengini değiştireyim. Hatta kırmızı yapayım. Biraz gözüksün. Şimdi Zoren buraya gelirken yani şuradaki başlattığı yükselişten beri üstel sekizi yani hiç kıramamış desem yeri var. Çünkü e, aşağı yukarı bu Mart'tan bu yana ne olur? Şurada kaçmış? yirmide otuz Mart, Nisan'dan sayalım. otuz bir Mart'ı geçelim. Nisan'dan sayalım. E, yirmi, kırk, altmış, işte tatiller matiller bir altmış beş iş günü var gelene kadar. Belki yetmişe yakın iş günü var burada. Şimdi bu altmış gün diyelim biz. altmış günde bir kere bir sekizi kırmış. Dikkat ederseniz. Onun dışında çarpmış dönmüş, çarpmış dönmüş ama hiç sekizi kırmamış. Bugün de kıramamış. Yani sekizin önemini e, kavramanız için gösteriyorum bunu. Özellikle şu, şu kırmızı çizgiye dikkat çekiyorum. Şimdi sekizi kırarsa tabii altmış yetmiş e, bir gün kırar. Ona şey yok canım. Hani her kağıtta elbet dalgalanmalar, aşağı gidişler olabilir. Ama şu endeksteki bir düzeltme sürerken biraz işte yabancı çıkışı falan var. Ona dayalı böyle bir silkeleniyor endeks. Hani burada kırmazsa bu çok güzel bir hareket olur. Kırarsa da döneriz. Ee, önce şuradaki iki yirmi seviyesine iki yirmi bir yirmi iki ama iki yirmi diyorum o yuvarlak. iki yirmi seviyesini aradaki iki on dörde, çünkü bu sefer de yirmiye geliyor. yirmi gün ortalamasına geliyor. Bir oraya bakarız. O da tutmazsa o zaman zaten hani buraya girdiği zaman pushback olmuştur. Döneriz. Bir alttaki bir seksen altı bandına bakarız. Yani kötü bir durumu konuşuyorum. Şimdi burada bir e, realizasyon olacaktır. Sürebilir de. Bugünkü tepkisi güzel ama biraz daha sürebilir. Çünkü çok aşağılardan alanlar. E, bir de Zoren biraz, şimdi bunu nasıl söyleyeyim? E, değişik bir kağıttır ya Zoren. Böyle hep bir liralarda, bir otuzlarda, bir ellilerde böyle hep o arada gider gelir falan, iki lirayı kırması falan. Hani Zoren için çok büyük bir iş. Yani tarihinde iki kere var. Hani dolar olarak söylemiyorum. Dolar olarak elbette daha dolar bazında kıymetli. Ondan bahsetmiyorum ama öyle bir hareketi var yani. Hep ben bildim bileli hep bir otuz, bir elli bir türlü böyle bir e, iyi çıkışları az olan kağıt. Yani baktığınız zaman grafiğe işte şurada görüyorsunuz bir büyük kopuş. İşte yani bu büyük kopuş der miyiz? Hadi bunu, bu da evet büyük bir kopuş şurası. Ee, belki şurası hani az yani böyle tepkiler, o bakımdan söylüyorum ama bu, bunun kar satışı gelebilir. Stop seviyesi belirleyenler, kısada stop belirleyenler sekiz kullanabilir. Ee, şu andaki kırk üçte sekiz günlük ortalama, hani aldım kaçtımcıysanız biraz daha belki orta vadeciler yirmiyi kullanabilir. İşte beş altı hafta belki kağıtta duracak olanlar, bilmiyorum. O sizin risk algınız. Ee, yukarıda ne olur? Bundan başka bir direnç. Peki yukarı hareket ederse tabii ona da bakalım. Haklı olarak ona bakmadık. Onun için artık dolara geçeceğiz. Yani bunun bir şeyi yok elimizde. Bir datası yok T L olarak geriye dönük. Enflasyon oturup hesaplayacak halimiz yok o günden bugüne. En kolay şey dolara bakmak. O zaman dönelim bakalım. Şimdi burayı, burası bir şey, otuz altı otuz yedi sent seviyesi bir direnç. Şimdi öncelikle bunun üstünde kalacak mı Zoren? Bakalım. Tam da aşağı yukarı e, o seviyenin bir tık üstünde kapatmış. Bunun üstünde ne kadar çok kapanış yaparsa o kadar iyi, öyle söyleyeyim. Zorlu enerji için. Bu arada hacimli de işlemler. Hacimli olması da iyi bir şey. E, üstelik yani şöyle baktığım zaman yani şu kırmızılar biraz, şuradaki iki kırmızı biraz daha hacimli olarak az olsaydı tabii daha iyi bir şeyin habercisiyle. Bir isteksizliğe delalet ederdi ama yani e, o da şey, piyasa şartlarına biraz da tuhaf olurdu açıkçası. Yani bu kadar kar realizasyon yapıldığı bir dönemde. Şimdi burayı geçerse şurada bir kırk yedi sentte e, bir direnç. Yani çok kısa adımları çizmiyorum arkadaşlar grafiği açıp. Oralara gelirse zaten onları da daha yakından bakar çizeriz. Onun üstünde de tarihi zirvesi elli yedi elli sekiz sentler diyelim biz buna. Şöyle. O da elli yedi sentte. E, tarihi zirvesi değil, özür dilerim. Arkada varmış. Grafiği tam küçültmemişim. Onun da arkası seviyeler bu doksan iki sent. Ama ben de yanlış hatırlamıyormuşum yani. bir dolar oldu mu hiç olmadı herhalde. Yani şu yaklaştı ama yani şurada yaklaştı. doksan iki doksan üç oldu. bir dolar oldu henüz vaki değil Zorlu Enerji'nin. Geriye dönük dolar bazında e, şeyler bu. Adımlar bu. Ha, tabii dediğim gibi yani şimdi bunu kırar, üstünde tutunur. Bir yükselişe daha geçerse döneriz daha ara seviyelere bakarız. Gerçi ara bir seviye yok oraya kadar da. Ee, şimdi ha şey söyleyeceğim. R S I tabii çok burada arkadaşlar yani aşırı alımda doksan üçte artık pes etmiş. Kağıt bir düzeltmeye gitmiş. Bu da gayet normal bir şey. Yani R S I'nin yüze dayandığı falan çok azdır, nadirdir. İşte R T A'da falan oldu böyle çok şey çıkışlarda. Genellikle seksenden sonra, özellikle seksen seksen beşlerden sonra bir, hatta bazen orayı bile bulmaz, bir realizasyona gider. Şimdi bu kağıt biraz soğur, öyle söyleyeyim. Şunu şey yapayım, T L'ye geçeyim bunu söylerken. Bu kağıt şimdi biraz soğuyabilir. Yani R S I biraz böyle bir aşağı verip hafif yatay hareketlere girebilir. O sırada böyle yani kağıt yatay hareketlere girerse de aşağı doğru süzülür biraz. Bunun üstünde kalıp da yani şu zaten sekizin üstünde kalması çok iyi bir olur da öyle bir durumda. Ama sekizin üstünde kalmazsa bana göre yani şu kırmızı e, direnci destek haline de getirebilirse o bile çok olumlu olur. Yani böyle çok sert satış yemezse. Çünkü dönem itibariyle konuşuyorum. Şu hemen iki gündür. Hatta e, hafta içi Merrill Lynch'in de bir hareket olmuştu. Onunla da o tam bir satış hareketi, kar real, yine de bir kar realizasyon hareketi. Yani yukarıda sattı, aşağıda aldı. Öyle bir durum oldu. E, böyle sallantılı günlerde iyi bir şeydir. Gördüğünüz gibi yediler, eksi sekizler, beşler, altılar havada uçuşuyor. Söyleyeceğim başka bir şey şu anlık Zorlu Enerji için yok. Şartlar değişirse grafiği tekrar ele alır, inceleriz. Hepinize iyi akşamlar dilerim.